E, bu olayların yanında ülkemizin bulunduğu jeopolitik e, konumdan dolayı yaşadığı sorunlar var. Bunları hepimiz biliyoruz ve giderek bunların hızla tırmandığı bir dönemden geçiyoruz. İşte Akdeniz'de aynı şey var, Ege'de aynı şey var, güneyimizde var. E, bütün bölgemiz adeta e, küresel güçler tarafından yeniden haritaları çizilmek istenen bir operasyon karşısında. Bunlar karşısında bir devlet bilinciyle, bu topraklarda bin yıldır bir devlet kurma geleneğiyle olan Türkiye, bütün bu operasyonlara karşı kendi gücüyle e, mücadele etmektedir, cevap vermektedir. Bir taraftan işte Kafkasya'da yaşanan olaylar, bütün bu coğrafyanın istikrarsızlıkları karşısında istikrar içerisinde demokratik bir ülke, etkin bir devlet yönetimiyle bu süreci yönetmeye çalışmaktadır. Bunların elbette bunlar bugün maddi olarak hesaplanacak maliyetleri olan şeyler değildir. Büyük olaylardır. Bunların tarihsel öneminin olduğunu altını çizmek istiyorum. Bütün bunlar karşısında Türkiye ne yapıyor? Türkiye ekonomisi büyüyor. Türkiye ekonomik olarak e, yoluna devam ediyor. Arkasındaki gücü üretimden geliyor. Sanayideki büyümeyi dikkat alın. Sanayi üst üste büyüyor. Türk ekonomisi geçtiğimiz çeyrekte yüzde yedi büyüdü. Önümüzdeki çeyrekte daha fazla büyüyecek. Yüzde sekiz tahmin ediliyor. Ama yıl sonu itibariyle de yüzde dokuza varan bir büyüme beklentisi içinde olduğumuzu belirtmek isterim. Bu Türkiye'nin üretim gücünü ifade eden bir göstergedir. Sadece bunlar değil, başka birçok göstergeden belki bahsetmem mümkün. Ama bugün biz bir sözleşme e, töreniyle karşı karşıya olduğumuz için, milletin huzurunda olduğumuz için bunları uzatmak istemiyorum. Türkiye'nin ekonomik gücünün yanında önemli bir toplumsal gücü var. O da nedir? Devletin e, bütün toplumsal kesimlere, Türkiye'nin e, Türkiye'de yaşayan en yoksulundan e, orta hallisine kadar herkese bu ülkenin e, hizmet verdiği alanlar vardır. Bunların sağlık başta olmak üzere her birisini tek tek sayabiliriz ama bunların büyük bir çoğunluğu eğitim, sağlık ücretsizdir ve bunlar Türkiye'nin sosyal devlet gücünü ortaya koyan uygulamalardır. Bunlar e, herhangi bir e, övmek için söylenen şeyler değil, gurur duymamız gereken hizmetlerdir ve Türk devleti e, çok şükür bunları başarıyla bugün de sürdürmektedir. Tabii Ekonomik kalkınma dönemleri aynı zamanda e, bazı sorunların ortaya çıktığı dönemlerdir. E, biz ekonomimizin büyümesinin ihracata dayalı bir büyüme e, yönelimine geçtiğini, böyle bir trendin içerisine girdiğini biliyoruz. Türkiye ekonomisi iki yüz milyar dolarlık ihracat yapma gücünü elde etmiştir. İnşallah yıl sonu itibariyle onu geçeceğiz. Netice itibariyle bunun bir de başka türlü yansımaları var. Neyi var? Enflasyon denilen bir olay var. Bu yaşadığımız sorunların bir bedeli olarak da düşünebiliriz bunu. Ekonomik politikaların sonucu olarak biz e, ortaya çıkan e, gelişmelerle enflasyonu bir kontrol altına alacak bir enflasyon hedeflemesi içerisinde bu süreci yönetecek e, bir ekonomik politikası ortaya koyduğumuzun da bilinciyle hareket ediyoruz. Fakat ekonomik sorunların özellikle enflasyon gibi enflasyonist ortamlarda e, bizim elimizde başka araçlar var. Bunlar sosyal politika araçları. Biz bu sosyal politika araçlarını devreye sokarak işte pandemi sürecinde harcadı, yaptığımız sosyal harcamaların sadece bizim bakanlığımız bünyesinde altmış yedi milyara ulaştığını sadece hatırlatmak isterim. Buna benzer birçok her bir bakanlığın yaptığı çalışmalar var ve Türkiye yaklaşık yüz kırk milyar civarında bir ciddi bir harcama yapmıştır. Bunlar Türkiye'nin gücünün ifadesidir ama şu gerçeği de bileceğiz, enflasyon altında yurttaşımızı ezdirmeyeceğiz. Çalışanlarımızı, kamu görevlilerimizi ezdirmeyeceğiz. ezdirmeyeceğiz. Bu ilke, ilke etrafında Sayın Cumhurbaşkanımızın yıllardır takip ettiği bir siyasettir bu. Bu ilke etrafında biz de sosyal politika uygulamalarının en önemlisi olan toplu sözleşme mekanizmasını bu şekilde değerlendirmek istedik ve Konfederasyon Başkanı Sayın Ali Bey'le, Ali Yalçın Bey'le başından itibaren bu etraflı çalışmalar yaptık. Hizmet kollarında da aynı şeyleri yaptık. Bugün mevzuat gereği hazırlanması gereken şeylerde bazı eksiklikler olduğu için bugün onun tamamlanmasından bahsettim. Ama şu anda genel çerçevede uzlaştığımızı belirtmek isterim. Yani Türkiye büyüyor ama bunu da enflasyon var. Onun yarattığı olumsuzluklara karşı da çalışanlarını koruyor.